Buyurun. Değerli dava arkadaşlarım, belediye başkanlarımız, arama kurtarma ekiplerimizin kıymetli mensupları, saygıdeğer depremzede kardeşlerim, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in artık son 10 günü içerisindeyiz. Depremle mücadelemizin timsali olan tüm siz kardeşlerimle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hepiniz hoş geldiniz. İftar soframızı teşrif ederek bizleri onurlandırdınız, bahtiyar ettiniz. Her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Malum kelamı kibardır. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Tuttuğunuz oruçların, eda ettiğiniz ibadetlerin, yaptığınız hayır ve hasenatın Allah katında kabul olmasını niyaz ediyorum. Rabbimden bizleri 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne ve bayrama da sağlıkla, afiyetle, sevdiklerimizle birlikte haşru cem eylemesini temenni ediyorum. Biliyorsunuz bu sene deprem felaketi sebebiyle Ramazan-ı Şerif'i buruk karşıladık. Buruk geçiriyoruz. Ama sizler bütün bu burukluk içerisinde boş durmadınız ve ilk andan itibaren gerek belediye başkanlarım, gerek AFAD, hepiniz orada yerlerinizi aldınız. 11 ilimizi ilçeleriyle beraber paylaştınız. Ne gerekiyorsa canla başla orada çalışarak depremzede kardeşlerimle hemhal oldunuz.
Birileri birçok dedikodular uydurdu. Birçok yalanlar, fitne, fesat çıkardılar. 50 bin insanımızı kaybettiğimiz bu deprem afetinde sizler durmadınız, koşturdunuz. Rabbim vefat eden kardeşlerime, özellikle yakınlarına sabırlar. Onlar zaten şehadet makamında. Dolayısıyla sevgililer sevgilisine komşu böyle bir durumdular. Yaralılarımıza Rabbimden şifalar diliyoruz. Enkaz kaldırma çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Ama bütün bunlarla beraber de sözümüz var. Kalıcı konutlarımızı yoğun bir şekilde inşaatlar devam ederken inşallah bir yıl içerisinde onları da tamamlama vaadimiz var. Ve bayrama kadar köy evlerinin bir kısmını teslim edeceğiz. Ve bu köy evleriyle ilk hamleyi atmış olacağız. Tabii bütün bunlarla beraber bu deprem bölgesinde çadır kentler kurduk. Konteyner kentler kurduk. Bunlarla kalmadık. Prefabrik konutlar kurduk. Bunlar öyle rastgele olan işler değildi. Bir taraftan da köy evleri ve kalıcı konutlara başladık. Bizim bunlar için zaten birilerinden iane beklememize de gerek yok. Niye? Biz bunları ispat etmiş bir iktidarız. Biz bunları Bingöl'de gösterdik. Biz bunları Van'da gösterdik. Biz bunları Elazığ depreminde gösterdik. Bütün bunlarla beraber biz bunları Malatya'da gösterdik. Biz bunları Kütahya'da, Simav'da gösterdik. Biz bunları İzmir'de gösterdik. Nasıl söz verdiysek o takvim içerisinde konutları teslim ettik. Ve bütün bunlarla beraber aynı şekilde bu sözlerimizi yerine getirmeye devam ediyoruz. Bizim derdimiz başka. İstiyoruz ki vatana, millete hayırlı nesiller yetiştirecek bu kadroyu. Biz şimdi ne yaptık? Yaralılarımızı birçoğunu aynı zamanda KYK'nın yurtlarında da barındırdık, barındırıyoruz. İstiyoruz ki kimse ah benim halim ne olacak demesin.
Ve bundan dolayı da Kredi Yurtlar Kurumu'na çok çok teşekkür ediyorum. Düşünün, bu Bay Bay Kemal denilen zat, onun yavrucukları ne dediler? Online sistemiyle üniversite eğitimi olmaz dediler. Peki Covid'de biz online sistemiyle bu işi yapmadık mı 2 yıl boyunca? Şimdi bizim derdimiz Covid'den daha beter. Niye? Bütün buradan çıkan kardeşlerimizi, depremden çıkan kardeşlerimizi acil olarak aç açık bırakmayacağız dedik. Uçaklarımızı, Türk Hava Yolları'nı seferber ettik. Aldık Ankara, İstanbul, İzmir, bütün buralara onlarla naklettik. Biz dertliyiz ya. Ve bizim bu millete aşkımız var. Yurtlarımız müsait. Dedik ki online sisteme geçersek bizim 850 bin neyimiz var?